Küfeki taşı tarihi eserlerin geleceğe güvenle taşınmasını sağlıyor. Edirne'nin Süloğlu ilçesindeki taş ocağından çıkarılan küfeki taşı, tarihi eserlerin aslına uygun restore edilip geleceğe güvenle taşınmasını sağlıyor.
Buna küfeki taşı deniyor. E, restorasyonlarda kullanılıyor. Genellikle Trakya bölgesinde yoğun bir restorasyon yapılıyor. Mimar Sinan bu taşı zamanında keşfetmiş ve bütün camilerinde, saraylarda, e, hamamlarda, külliye ve köprü gibi yapıların hepsinde bu taşı, özgün taşı kullanmıştır. Bu taşın oluşumu yaklaşık otuz sekiz milyon yıl öncesine dayanıyor. Buradan midye fosillerine bakarak gördüğümüze göre, e, görmemize göre ekvatoral kuşak bir resif önü sahası burası. E, zamanla kıta sahanlı hareketliliğiyle günümüz şartlarına gelmiş. Kalsiyum karbonat matriksli midye fosilli bir taştır bu. Bu taş gün yüzüne çıktığı zaman karbondioksitle reaksiyon geçirip sertleşip ve mukavemet kazanmasına neden olmaktadır. Nitekim hani Mimar Sinan da bunu keşfetmiş. Selimiye Camii'nde bu taşı kullanmış. Selimiye Camii'nin yer döşemesi minarelerinde bu taşı kullanmış ve altı asırlık bir cami günümüzde hala devam etmekte, ayakta durabilen bir yapı. Şu anda bile bir çimentoya baktığımızda bu kadar bir ömrü yoktur. Yeni e, prizlerle filan kimyasal oranlarla yetmiş seksen yıla kadar dayanabilmektedir. Ama doğal bir taş, doğal bir yapı yaklaşık en az altı asır, yedi asırlardan bahsediyoruz. Günümüze kadar ayakta kalmakta. Edirne Sarayı'nda da özgün yapının taşı olduğu için bu taş kullanılmaktadır. Selimiye Camii'nin taşı da bu taş olduğu için bu taş kullanılmaktadır. Yerinin taşı kullanılması gerekmektedir restorasyonda. Tarihi yapıyı ve dokuyu bozmamak adına.